Duram o yerde bir daha. Benim o lil bonita. Olama ola bir daha. Benim o lil bonita.
Beda yok beda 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 yok beda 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 yok beda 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 yok beda beda. Kafanı yora değil asıl. Yapıyorsam bunu demek ki nasıl? Bakıyorum beyin epeyce kısık.
Evet, burası hem masa, iki kişilik oturulabiliyor. Aynı zamanda yatak da olabiliyor.
Gucci, Prada, Louis değil hani. Sardım sana kaçma, gel yap empati. Duram o yerde bir daha. Benim o lil bonita. Olama ola bir daha. Benim o lil bonita.
Beda yok beda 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 yok beda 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 yok beda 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 yok.
Dondurma Maraş mı hocam?
Evet, Maraş dondurmamız.
Yok yok yani.
Ki gönül eğlendirdim, bitti git dedin git, yok artık yok. Duram o yerde bir daha.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Ay, bu aşk böyle bitemez.
Benim o lil bonita. Olama ola bir daha. Benim o lil bonita.
Duram o yerde bir daha.
Karavanda su bitince ne yapacağız? Anlat bana.
Evet, şimdi karavanda kısa döneminde su bitince hemen yakında bir yerde bir su buluyoruz ve kovayla ne yapıyoruz? Döküyoruz.
Ben de onu tutarak gördüğünüz gibi bu kadar basit değil mi hocam?
Evet, evet. Yoksa normalde hortumla.
Bir şey en zor durumdaki hali.
Duram o yerde bir daha.
Evet.
Duram o yerde bir daha.
Tamam mı?
Ya şey, aracımız kuma gömüldü de şey halatınız var mı? Diğer araçla biz çekeceğiz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi hocamın da bir anısı varmış. Böyle bir köyün birinde su doldururken senin araba suyla mı çalışıyor diye.
He he, evet. Hortumu taktım.
Benzin, sen su bitiyor hocam.
Benim arabam mazotla, suyla çalışıyor dedi.
Benzin.
Alıp kalpten gittim. Bana gel dedin mi? Söyle ne derdin ki? Gönül eğlendirdim, bitti git dedin git. Yok artık yok. Duram o yerde bir daha. Benim ol.